Merhabalar. FAZ 1 Vestel marka akıllı tahtalara format nasıl atılır onu göstereceğim. Her zamanki gibi flash belleğimiz takılı. Format flaşı nasıl hazırlanır onu zaten videonun sonunda anlatacağım. Benim ilçemde görev yapıyorsanız format flaşınızı ben hazırlayacağım sizin için. Siz yeter ki 16 GB boş bir flash bellek getirin. Gerisi bende. Klavyemiz takılı. Ben daha rahat çekim yapabilmek adına kablosuz klavye kullanıyorum. Siz kablolu kullanabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Tahtamız güç geliyor, yani elektrik var ama kapalı. Power düğmesine basıyoruz. Sonra klavyeden F7 tuşuna sürekli basıyoruz. Bas bırak bas bırak çek bırak yapıyoruz böyle. Benim yaptığım gibi. Böyle bir ekran gelecektir karşınıza. Buradan flash belleğinizi seçiyorsunuz. Genelde ikinci sırada olur flash belleğiniz. Ya da markası yazar, onu fark edersiniz. Yine Enter'a basıyoruz. Şöyle bir ekran çıkıyor. Hiçbir ayara dokunmadan yine Enter'a basıyoruz. Yine Enter'a basıyoruz. Yine hiçbir ayara dokunmadan Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Bundan sonrasında devam etmek istiyor musunuz diye sorabilir. Y harfine basıp Enter'a basacağız. Sonra yaklaşık 7-8 dakika bekleyeceğiz. Y harfine basıyoruz. Enter. Tekrar Y harfine basıyoruz. Enter. Daha sonra şu ekran geliyor. Yaklaşık 7-8 dakika bu ekranda bekliyoruz. Yine hiçbir şeye basmıyoruz. Tekrar tahtamız yeniden başlıyor ve kullanıma hazır. Yine son aşamada size tekrardan son durumu göstereceğim arkadaşlar.
Tahtamız açıldı. Şimdi flash hazırlama aşamasına geçiyoruz. Hayırlı olsun. Şimdi geldik flash bellek hazırlamaya. Yine faz 2'de ve faz 3'te yaptığımız gibi Google'a Ventoy yazıyoruz ilk etapta. Ventoy sitesinden linki yine sizinle paylaşacağım açıklama kısmına. Windows'a tıklayıp indiriyoruz. Masa üstünde indirdim ben. Bir de kullanacağımız imaj. Yine imajımız teknolojiöğretmenler.com. Linkini açıklama kısmına koyacağım. Siz zaten farklı imajlar da indirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hasarı Kaşkan hocamıza teşekkür ediyoruz. Şu linke tıklıyoruz ve indiriyoruz. Ben zaten burada indirmiş durumdayım. İkisi burada beraber duruyor. Sonra flash belleğimi takıyorum. İçi boş bir flash bellek olsun. Bunları kapatıyorum. Şimdi indirdiğimiz Ventoy'u açıyoruz önce. Ventoy'u masa üstüne yine çıkartıyoruz. Eğer faz 2 ve faz 3 videomu izlediyseniz aynı işlemleri yapıyorum sürekli. Tek bir farkla burada Ventoy'a tıklıyorsunuz. Option Partition Style MBR olacak. Diğerleri GPT idi. Bunda ise faz 1'lerde ise MBR olacak. MBR tikli kalsın burada. Buna dokunmuyoruz. Değilse eğer sizde burada MBR yazmıyorsa, GPT yazıyorsa mutlaka Option Partition Style denilen kısımdan GPT değil de MBR'yi seçmeniz lazım. Geldik, Install'a tıklıyoruz. Evet diyoruz, evet diyoruz ve formatlama işlemi başlıyor. İçindeki tüm bilgiler siliniyor. Evet, format flash'ımız hazır. İsmi dahi değişti. Ventoy oldu. Tamam diyoruz. Bunu kapatıyoruz. Şu faz 1 imajımızı indirdiğimiz faz 1 imajımızı sağ tıkla, kopyala, bilgisayarım, Ventoy, sağ tıkla, yapıştır diyoruz. İşlem bittikten sonra videomuzun başındaki aşamaları uygulayarak faz 1 Vestel marka akıllı tahtanıza Windows 11 kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Hepsi bu kadar arkadaşlar.